Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımızda Ramazan var ama biz bu sürüm arkadaşlar altı yedi aydır giriyoruz yani bu oyuna. Evimiz cillop gibi tabii ki de şu gördüğünüz abi.
İyi. Şuradan.
Tamam gidebiliriz. Valla valla. Arkadaşlar keşif yapacağız bu bölüm. Sonra evimiz ama fıstık gibi. Bayağı uğraştık arkadaşlar. Bu birinci evimiz. Şurada arkadaşlar şu kule gibi. O da ikinci evimiz ama üçüncü arkadaşlar onu yapmak için bayağı uğraştık yani. Üç ay falan uğraştık.
Hemen.
Ya da beş ay hesaplamadım ama ev bayağı güzel arkadaşlar.
Yaptık ha. Hayatta kalmada yaptık ama çok zorlaştık.
Ramazan odun topladı. Ben tasarımı yaptım. Cam falan bir sürü kumlar topladık. Renk verdik. Bayağı şey yaptık yani. Eşyalarını demir yaptık. Şey bulduk. Yani bayağı uzun sürdü. İnanmayanlarınız olursa arkadaşlar.
Yoruma bekliyoruz.
<laughs> Hayır oğlum sen.
Mal YouTube atmayacağız.
Hayır. Ya oğlum sen akıl hastası mısın?
Senin YouTube kanalın yok mu?
Hayır var. Sen on üç oğlum.
Ee, on iki abone mükemmel be.
Dikkat et ona. Yeşil mi değil mi? Dara. Gel vur vur. Arkadaşlar büyük
<laughs> Tek seni öldürdüm. <laughs>
seni hain pislik. Ramazan bu belki bir yere gitmeyecek. Arkadaşlar şu an tipini görseniz öyle o kadar odaklanmış ki. <laughs> Aha yağmur ormanına geldik Ramo. Çarpmasınlar oğlum burada bizi.
Vallahi yılanlar bizi beller ha.
<laughs> Tövbe. Yeşil mi? Değil mi? Mor mu? Değil mi?
Senin gözün şarkıyı ben. Dülü dülü.
Oğlum kulağım pek ağrıdı lan.
Hep telefon başındasın.
Kulağım diyorum.
Tamam. <laughs> Bana ne?
<laughs>
Kulaklık takıyorsun.
Ben kulaklık mı takıyorum Ayku?
Ama sus taktım.
Nerede kulağım? <laughs> Şaka arkadaşlar var. O açtı lan. Oğlum hadi ya git git bir yere gitmiyor Ramazan. Bu ne oğlum? Sizin yapacağınız oyuna tükürüyorum oğlum.
Oynama.
Ha oğlum güzel lan oyun. Buna buradan laf etmeyelim.
Arkadaşlar PewDiePie gibi olacağız.
Reklam verme lan arkadaşlar. PewDiePie abonesiniz, abonelikten çıkın.
Abone olun arkadaşlar. Çağlar olmayın. Adam bildim para istiyor. Kusura bakmayın. Doğrusunu söyleyeyim. Meşale koy. Ben de onu kırmalıyım.
<laughs> Yaptım mı lan cidden öyle bir şey?
Yaptım. Bak.
Ey Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar bu arada abone olun. Ramazan ne yapsınlar bu videoya?
Like.
Estağfurullah ne atmayarım.
Like atın. Abone unutmayın. Check it down.
Ramazan'da daha çok video izliyor, istiyorsanız
<laughs>
o tuşu kırın arkadaşlar. Telefonda orası delik taş olsun. Ramazan bu ne ya? Burası hiç ayrı alamet bir yere gitmiyor. Uy. Uy. Ama gerek mi lan? Şimdi bir tane meşale var bu set.
O bizi her zaman.
Kırıp kırıp gideriz. <laughs>
<laughs>
Lan video kaç dakika?
Bu videoyu izleyen arkadaşlar bana salak deme.
<laughs>
Ben komik biriyim. Ondan böyle yaptım. Aslında Ebatazumla zekiyim. Beyin fışkırıyor.
Arkadaşlar mikrofon bozuk.
Ses gelmiyor hocaya chatten yazıyorum.
Var bana bir kere öyle oldu. Ben hocaya yazmıştım hocam. Sesim gelmiyor falan diyecektim. Hoca da cevabını chatten yazdı. Aha! Yarık.
<laughs> Sus lan. Atlayak.
Oha şey var lan. Bak. Maden. İşte bak. Ben bunu arıyordum bak. Tahta var.
Olabilir. Neredesin lan?
Bekle Ramo. Dur. Selam. Buralara gitmemiz lazım.
Yaratıcıyı alıp gidelim mi lan?
Hayır oğlum biz hiç yaratıcı almadık almayacağız. Ana! Ramo! Bak! Bak bak. Gireyim bak. Ekmek al. Hizmet götünü al.
Sana ışınlanamıyorum ben.
Ana kazma almadık lan biz salak gibi. Arkadaşlar bekleyin biz eve gidip kazma alıp geliyoruz. Hem de nedir kazması? Bekle.
Kırma.
Kır. Kır kır.
La kırma.
Arkadaşlar aldık geldik. Hadi maceraya koyulabiliriz. Bu ne oğlum geri gidiyor. Senin al, sen evden blok aldın mı?
Bir stek altmış bir tane.
Al koy lan.
Nereye?
Ben bir tanesini getiriyorum. Ben zıplayacağım şimdi altına koyacağım. Hadi. Hadi. Hadi yapalım.
Geri zekalı. Gel ayna. At sen onları bana.
Ya.
At bir geri zekalı, ben de gel. Hadi zıpla. Hadi. Hadi amigos. Tamam ben gerisini tamam. Gel şuradan. Arkadaşlar çok proyum. Ana. Ama gel bulduk yolu. Hacı bulduk hacı.
Mesela koy lan.
Buradan çıkabilir. Bakayım orada bir şey var mı? Aha sandık var Ramo.
Hani? Hani?
<laughs>
Oh.
Bak bak. Uy.
Bak.
Bak Ramo. Bak.
Aç bakayım.
Aç Allah. Uy.
Ne geldi lan?
Ben de. Uy.
Anlamıyorum.
Bu ne? Kaptım hacı. Kim ya? Hayda bir git ya.
Geri zekalı.
İşte onun annesinin tipi gözüktü. Ya bu videoyu izliyorsan. Kusura bak.
Lan niye gidiyorsun? Niye gidiyorsun?
Ana Ramazan oyundan gitti la.
Lan Sayit!
Özürlü ya.
Geri zekalı. Geri zekalı.
Aramadık ya şimdi biz de.
Enes çık oyundan bana gelmiyor arkadaşlar.
Sen çık. Sen çık geri gir.
E bana bile onun satıyordu. Sansın.
Arkadaşlar.
Enes bilgisayardan oynuyor.
Arkadaşlar.
Şu an öyle bir şey yok. <laughs> Telefondan oynuyor.
Bu yolda Ramazansız devam edeceğim artık. Ama artık eve gidelim ya. Hayır gitmeyeceğiz. Sana öyle bir şey yapma dedik.
Armağan.
Ama bir gerizekalı.
Allah Allah tövbe bismillah tövbe tövbe.
Ölmedim lan. Bu bir mucize. Osurdum.
He, ne sıçtı. Zortladı. Sizi duymadınız. Çayır tadı bildiğin.
Arkadaşlar yok öyle.
Zır dedi.
Şunlar geri top.
Ya mal mısın Enes?
Çok gidiyorum. İşte böyle bir sen gibi böyle oldu.
Oğlum ışık koy lan.
Ben görüyorum.
<laughs> Oğlum ışık koy.
Al. Kır geri şunu.
O bir tane daha. Oha!
Senin çıkman lazım, gördün mü?
Ona bana tuzak kurmuşlar, olamaz. Ben şundan çıkayım.
Hı, tamam. Arkadaşlar bitti o. Kapat lan artık sen de. Bay bay.
Hayır bekle arkadaşlar. Ya, evi göstererek saf.
Ha, aynen. Evi gösterip kapıyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, evimiz böyle. Bakın triplex. Böyle şurada arkadaşlar kedimiz var. Adı Tekir. Ayakkabılarımız var. Şurada bir şömine var. Ev bayağı büyük.
Ama bazılarını da yaratıcıdan yaptık. Malzememiz yetmedi.
Sadece şey yaratıcıdan yaptık. Şu Ay, hayır.
Çatıyı.
Çatı değil de çatının şurasını yaptık. Çünkü bura yetmedi. Bayağı yamuk oldu. Sadece şu şu kısımlar var ya, sadece <clears throat> yemin ederim ki orayı yaratıcı yaptık. Başka bir yeri yaratıcı yapmadık. Ye, ciddi, hatta burayı makaslarla aldık. Şurası sarmaşık falan döşedik. Ha, hepsi kendi ellerimizde arkadaşlar. Burada bir terasımız var. Şurada zincirlerimiz falan var. Bak şurası sandık odası arkadaşlar. Evet, de yaratıcıyı alıp göstereyim.
Arkadaşlar aklıma çok komik şey geldi. <laughs> Bayağı komik. <laughs>
<laughs> Benim de geldi. <laughs> Sal sen niye buraya geldin?
Sen ne?
Arkadaşlar evimiz böyle.
Sen ne diyorsun?
Nasıl ama arkadaşlar? Çok güzel değil mi?
Ben burada dururum, kusura bakmayın.
Arkadaşlar lütfen like'a basın. Yani biz bu ev, ev için bayağı emek verdik. Değil mi lan?
Aynen.
Evet, mutfak yapmışız. Abo dakika. Gel göstereyim.
Şu eve bak be, şu eve bak. Yarısını ben yaptım oğlum.
Ya arkadaşlar sadece şu duvarlarını o döşedi.
Arkadaşlar.
Tasarım bende yani. Bakın.
Tamam, o ev eşyalarını şey yaptı. Gerizekalı ben.
Hayır lan, tasarım bende.
Lan bir sus.
Yalan atıyor arkadaşlar. Hiçbir faydasız gibi oturdu. Şu an sen bunu gördün. Ben kardan adam yapıp bir de şey yaptım. Bunu buraya hapsettim. Adını bilmiyorum. Bu da Max.
Arkadaşlar. Bu şeyi, blokları falan ben koydum. Yalan at.
Ama hepsini o koymadı arkadaşlar.
Aynen. Bazılarını ben.
Ne bazılarını oğlum.
Benim. Lan bir sus.
Arkadaş evin yarı...
Vallahi elini kırarım ha.
Bak evini diyor arkadaşlar. Fakir.
Şahane ben. İkimizin ya. Övünmek olmaz.
Bak ne oldu.
Arkadaşlar burada bitiyor. Bay bay. Kapa lan.
Bunu yapmam. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kend...
Like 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 abone.
Virüs olmamaya çalışın. Bay bay.